Zaten bazıları
Şey yapıyoruz. Daha
Evet ya.
Evet. Bunlara da dikkat edersek. Evet. 4 5. Hızlanmayın. Yavaş. Dizleri çekin. Ama sen böyle de düzeltebilirsin. 3 nefes dediğim zaman 3 nefes, 5 nefes. Burun. Evet, 3 nefes. Evet. Bu. Hop. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kürek. 1, 2, 3. Karın kaslarını ve kalça kaslarını sık. 7. Karnını şişirme. 10. Hop geldi. 3'ü tamamla. Evet. Kolları aldık şimdi. Yukarıya doğru uzandık. Evet. Şimdi gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 3. Gövdeyi çevirmeyin Sevgi Hanım. 4. Evet. Say. 5, 6. Yan oturun. 7, 8, 9, 10. Evet. <laughs> 1, 2, 3. Parmak ucu yapıyorum ve parmak ucu karşıyı gösteriyor. Point. 1, şu. Bu basiti. Uzatıyorum. Çektiğim 1, 2, 3, 10. Yana çek, yana. Say. 3, 4, 5, 6. Say. 5, 6, 7, 8, 17. Önünüze bakın. 18. Önünüze bakın. 20. Devam. Eden edebilir. 21, 22. Bugün ilkini gerçekleştirmiş olduğu benim hayalim olan amfitiyatroda spor olayını başlatmış bulunuyorum. Her çarşamba günü saat 11'de ücretsiz olarak kendine değer veren tüm arkadaşları bekliyorum.